Ben bunu patlatmışım, patlatmamışım. Ya burada T N T'ler varmış. Cin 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 cin. <laughs> Evet, büyük bir sorunla daha karşı karşıyayız. Ay! <laughs> Şuraya mı yerleştireceğiz acaba? Lan, buraya mı? Bakalım işe yarıyor mu? Hmm. Oha, bunlar ateş ediyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Bu şaka mı?
Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Ben Yasin ve Disco serisinde bir video daha. Evet, e, bu bölümün adı Plants versus. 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 Zombies. Yani bitkiler, e, çiçekler, böcekler, ya çiçekler işte, <laughs> bitkiler zombilere karşı. Bu arada gece oldu, neden anlamadım, hemen başladım. Gece oldu. Ee, bu neymiş? Hmm. Evet. Bir dakika, bu yemekler hazırda varmış. Tamam, bunları alalım. Ben şimdi açım. Ee, bu arada bir sabah olsun. Allah. Bir uyuyalım. Ee, sabah olsun. Sonra başlıyoruz. Ve ya bu, bu seriyi sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. O yüzden e, yani şu, bu aralar hep bunu çekiyorum. İleride yine aynı map'leri oynayabilirim. Fakat e, yine başka şeyler olacak yani. Onu da söyleyeyim. Bu arada şimdi buradan başlıyorum. Bir, biraz sonra şurada bir şey göstereceğim. Göreceksiniz. Ops, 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 ops. Şimdi bizim korumamız lazım burayı. Allah, Allah. Ölmüyor lan. Kesinlikle öldürmem lazım. Aha, öldürdük, öldürdük. Hayır, hayır. Hayır. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz. Büyük bir hata yaptım. Oh! Hayır, düştü. <laughs> Olamaz, olamaz. Bir dakika, ben şimdi bu arada ne olduğunu, ne bittiğini söylemedim. Fakat lan bunlar ateş etmiyor mu? Lan! Öleceğiz. Ulan. Hayır. <laughs> Bu durmuyor mu? Lan durmuyormuş. Bir dakika, bu şurada pause şeysi var. Allah, çok canımız gitti. Öldüremeyeceğiz ama olsun. Evet, tamam, şimdi durdurduk. Biraz daha rahatladım. Baya oha, bildiğiniz kaybettik şu an. <laughs> Hayır, ölecek o. Evet, tamam. Evet, müthiş bir derece, müthiş güzel bir şekilde çok kötü oynadık. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ee, öldürdüğüm kadar zombiden işte şeyler düştü. beş tane zombi öldürmüşüm bu arada. altı tane vardı. Yani fena değil diyeceğim de bildiğiniz karşı şey öldü yani. Şimdi buraya atınca ne oluyor bunları? Gördüğünüz üzere. Bir şey olmadı. Hala bir şey olmadı. Evet. Ay! Allah! Heh, kaldı orada. Ee, iki tane de bir galiba. Bir dakika, ben bir tane fazla attım. Üç tane, iki, bir tane daha atması lazım. Hayır. <laughs> Olamaz. Ee, bu neymiş? Evet, e, bunları ne yapıyoruz bu T N T'lere? Bu T N T'leri şurada yerleştirme yerleri var.
Ben bunu patlatmışım, patlatmamışım. Ya burada T N T'ler varmış. Cün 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 cün. <laughs> Evet, büyük bir sorunla daha karşı karşıyayız. Ay! <laughs> Şuraya mı yerleştireceğiz acaba? Lan, buraya mı? Bakalım şuraya mı? Hmm. Oha, bunlar ateş ediyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Bu şaka mı?
Evet, oyunu hala anlamaya çalışıyoruz fakat pek anladık gibi durmuyor. Okumuz var. Ya ben bir başlatayım da. Bir dakika. Başlat. bir, iki, üç. Tamam. Bir durduralım. Tamam. Şimdi oyunu, bunlar normalde T N T patlaması lazım. Aha! Aha, işe yaradı. İşe yaradı. Oo! <laughs> Çok güzeldi. Evet. Olayı çözdük arkadaşlar. Mükemmel bir derecede ilerliyoruz. Oo, çok güzel. Çok güzel. Evet, bir altın düştü. Tamamdır. Olayı çözdüm. <laughs> Sonunda. Ee, şuraya atlasam sorun olur mu? Olmazmış.
Ee, şuraya yerleştireyim. Hmm, başka nereye yerleştireyim? Allah, sıkıştık. Hayır. Tamam, tamam, buradan çıktık. Tamam, buradan çıktık. Aa, ulan istemeden düştük. Evet, şimdi ben bu taraflara yerleştiriyorum. Şuraya bir tane yerleştireceğim. Bir de şuraya yerleştireceğim. Ya inanmıyorum. Tamam, yerleştirdim. Şimdi yukarı çıkalım. Ee, burada bir altın atarsam şimdi acaba verir mi? Lütfen. Ama ben en son bir tane fazla atmıştım. Oo, <laughs> kazık yemedik, tamam, sorun yok.
Hayır. Tamamdır. <laughs> Tamam, şu an tamamen hazırız.
Ve başlıyoruz. Ama ben şu şeyleri anlamadım hala. O sorun değil. Yani şu oklar atmıyor nedense artık. Acaba oraya altın mı atacağız? Çok mantıklı. Çok mantıklı. <laughs> Aha bir dakika. Yemek atayım. Bu da olur.
Aynı şey sonuçta. Aynı şey değil de. Benziyorlar. Hı, diyorsun. Hmm. Atınca atmıyor diyorsun. Hmm. Bu ateş olayını nasıl yapacağız o zaman? Hmm. <laughs>
Evet, hala çözemedim şeyler var. Fakat iyi. Oha, şuraya altın atsak, ay şey, yemek atsak acaba ne olur? Hmm, düşünüyoruz. <laughs> Neyse tamam, hadi başlatalım. Evet, aşağı iniş kapandı. Allah, patlat. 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 Allah, dur dur. <laughs> Tamam. Hayır. Öldü. Hayır hayır hayır. Vurduk. Öldü mü? Geber. Tamamdır. Bayağı öldü. Altın. Altın. Ah. Reset. O evet evet tamam, atıyor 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 atıyor. Oo. Evet, çok az canımız kaldı ama. <laughs> Ee, bomba yerleştirelim. Aa! Ölüyordum. Huh. bir iki bir iki dört. dört tane attık. iki tane gelmesi lazım. bir. Oh yeah. Sistem iyi çalışıyor. Dın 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 dın. Tamamdır. bir yerleşti. ikiye geçiyoruz. iki yerleşti. Evet, başka bir yere geçmiyoruz. Yapacak bir şey yok. İlerliyoruz ve bir sonraki yere geçiyoruz. Bu arada çiçekleri hani hoş durmuş. Böyle gülümseme falan. Hani fırınları zaten texturepack'leri güzel. Ben, benim hoşuma gidiyor doğrusu ama bazılarınız hoşuna gitmemiş. Duyduğum kadarıyla. Ee, tabii seveceksiniz diye bir şey yok. Fakat önerilerinize bu arada bakıyorum. Dostum geberin. Allah, çok geldi.
Öleceğiz lan. Lan öleceğiz, dur dur. Hayır. <laughs> Hayır hayır. Ee, öne-, önerilerinize bakıyorum. Oo geberdik. Oo geberdik. Hayır. <laughs> Aa, çok erken bitti. Hayır. Patlama, patlama. Aa! Ölüyorduk. Hayır, hayır, hayır olamaz. <laughs> Olamaz. Hayır. Şaka mı bu? <laughs> Evet, bu, bu bir hileydi. Sakın siz denemeyin. Ee, Allah durdurmamışız. Hayır. Oha bir dakika. İki canı mı var bunun? Durmuyor. Durmuyor lan. <laughs> Abi ya of. Anlamadım ki bir türlü. Dur reset yapalım. Reset. Bu arada da şu an can donduruyoruz galiba. Azaltıyor muyuz? Ne oluyor ya? Artıyor canımız. Aa bunlar patlıyor. Bunlar yine mi gidecek? Ne olacak? Hayır ya. <laughs> Haritanın içine ettim ya. <laughs> Yine. Oo. Oha ölmüyor. Oo. Zırhın iyiymiş. Evet, game over. Health is red. Aa tamam, şu an canımız full. Ama Allah hala devam ediyor bu lan. Hayır. Çok kötü bir son oldu. <laughs> Abi yine kaybettim. Hayır, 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 hayır. Lanet olsun. Aa evet neyse. <laughs> Çok kısa bir bölüm oldu fakat bunu haftaya büyük ihtimalle bir daha oynayacağım. Bu Plants, yani bitkiler zombilere karşı. Ama bunu düzgün oynayacağım. Ve de belki Mert'le oynarım. Emin değilim fakat e, olabilir. Bunu yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Bu arada texturepack konusunda bu disco serisinde maalesef sadece Disco'nun texture pack'ini kullanacağım. Çünkü onlar kendileri ona göre yapmışlar. Ee, zombiler şey yapmışlar, evet. Ee, o yüzden hani normal başka bir şey oynarsam mesela atıyorum onlar da kullanabilirim belki. Fakat bu şeyler de böyle. Yani yapacak bir şey yok. Oha tek vuruşta manyak çakıyor. Neyse görüşmek üzere.
İnsan, anam.
Aha, aha burada bir yerlerde. Ha, ateş.
Aa!
Ateş.
Mert kokunu alabiliyorum.